Uzun süredir yargı sistemindeki e, çürümeyi anlatıyoruz. Yani Türkiye bir yandan siyasi talimatlarla e, yargının iktidar tarafından e, muhalefetin üzerinde, demokratik güçlerin üzerinde bir sopa, bir silah olarak kullandığı bir süreç yaşıyor. E, bir yandan da e, yargıda e, rüşvet iddialarının, rüşvet çarklarının sonu gelmiyor. Daha önce büyük şehirlerde, yani İstanbul'da, örneğin İstanbul Anadolu Adliyesi'nde, İzmir'de, e, Ankara'da e, pek çok e, rüşvet olayının, pek çok e, kirli davanın haberini yaptık. Şimdi bu kez Hatay'da, yani Anadolu'da da e, yargıdaki çürümenin e, boyutlarını gözler önüne seren bir haberle karşınızdayız. Haber ne? Haber şu, haberin başlığı da şu. Aslında BirGün Gazetesi'nde attığımız başlıkla, yani savcı, yani bir hakim, savcının ifadesiyle, savcının iddiasına göre bir hakim savcıya rüşvet teklif etti. Yani ad, aynı adliyede çalışan, Hatay Adliyesi'nde çalışan bir hakim, Hatay Adliyesi'nde çalışan bir savcıya rüşvet teklif etti, rüşvete aracılık yaptı. Gerçekten korkunç bir olay. Yani çürümenin boyutlarını tam anlamıyla gözler önüne seren bir olay. Şimdi şu olay da şu, aslında bir e, operasyonla başlıyor. Hatay Emniyeti Change e, otomobil, Change tır operasyonu yapıyor. Yani o da ne demek? Change, yani e, şase numaralarını değiştiriyorlar araçların e, ve hakkında yakalama olan, haciz olan veya çeşitli nedenlerle trafiğe çıkamayan, kaçak olan, kayıt dışı olan tırları e, trafiğe çıkartıyorlar. Bir çetenin işi bu. Bu çeteye yapılan operasyonda altmış üç tane tıra el konuluyor. Yani savcılık, Hatay savcısı, Hatay Cumhuriyet Savcısı Abdussamed B bu tırlara el koyuyor. Bu tırlara el koyduktan sonra Mert M, avukat Mert M sık sık savcının odasına gidip geliyor. Savcı da ona bilgi vermiyor. Ama daha sonra adliye içinde görev yapan, Asliye Ceza Hakimi olan Mehmet Mustafa Ş, yani bir hakim, savcı ile görüşmek istiyor ve onunla buluşuyor. Ve savcıya diyor ki sen bu tırlara takipsizlik kararı veremez misin? Bu tırları bırakamaz mısın? Bu olayda takipsizlik veremez misin? Yani hem zanları kurtaracak hem de e, tırlar üzerindeki el koyma kararını kaldırmasını istiyor. Savcı da e, delil var diyor. Yani bu şaseleri değiştirmişler, ben böyle bir şey yapamam diyor. Bunun üzerine diyor ki yaparsın yaparsın diyor. Zaten kim sen takipsizlik kararı versen buna karşı çıkacak, kim bunun üstüne gidecek diyor. E, biz cezayı Mert'e keseriz diyor. Yani Mert M'ye, avukata. Yani bu şey demek. Yani Mert M'ye söyleriz, o bize parayı verir, e, takipsizliği kaldırırız. E, bunun üzerine savcı bunu kabul etmiyor e, ve ben böyle bir şey karışamam diyor. Cezası, cezası neyse e, başkası keser onu diyor.
E, bu şeyden yani devlet keser onu diyor. Yani o cezayı devlet keser diyor. O sırada e, odadan çıkıyor gidiyor savcı. Bir süre sonra düşünüyor. Sonra başsavcının yanına gidiyor ve başsavcıya durumu anlatıyor. Diğer yargı personeline durumu anlatıyor. Ve bir tutanak düzenliyor. Birkaç gün sonra sürekli zaten WhatsApp üzerinden hakim aramaya devam ediyor savcıyı. E, ve şeyde e, tek çat kapı odasına geliyor bir gün ve işte ben diyor çok hatırı sayılır bir kişi araya girdi, bir siyasi araya girdi üst düzey. Ve diyor böyle bir karar vermemizi istedi diyor. Ben sana onun için söyledim diyor. Beni affet diyor. Aslında ben böyle bir şey yapmam diyor. Ben bundan para almadım diyor. E, sen bunu başsavcıya söyledin mi diyor. O da başsavcıya söylediğini söyleyince bu sefer hakim çok sinirleniyor, öfkeleniyor ve kardeş mi olacağız, işte savaşacak mıyız? İşte veya işte bu Mert M'nin arkası çok güçlü siyasi olarak sen bu rüşveti almadın ama aldı derler. Yanına üç kişi alır bu Mert M başsavcıya gider rüşvet istedi der filan gibi çeşitli biçimlerde tehdit ediyor iddiaya göre. Savcının anlatımları bu. Savcının tutanağında da bunlar yazıyor. E, tekrar tutanak düzenliyor savcı bu, bunun üzerine ve aslında Pandora'nın kutusu açılıyor. Yani o tutanak düzenleyip e, Hakimler Savcılar Kurulu müfettişliğine başvuruyor. Ve bunun üzerine e, aralarında e, birbirlerine itham ettikleri durum ortaya çıkıyor. Peki hakim ise diyor ki bir, bir siyasi, bir bürokrat, üst düzey bürokrat geldi. Benden böyle bir süreci hızlandırmamı istedi. Ben onun için savcıyla konuştum diye ifade veriyor. Hatta bu diğer savcıyı davanın taraflarında yemek yemekle suçluyor. E, çeşitli iddialarda bulunuyor. Peki e, bu tabii o sırada şey diyor, siyasetçinin ya da bürokratın ismini vermiyor. E, diyor ki şey biri, yani hatırı sayılır biri ama ben deprem nedeniyle unuttum hangi savcı, hangi bürokrat olduğunu diyor. Ya gerçekten büyük rezalet. Yani hakimin savcıya rüşvet teklif ettiği iddiası ve bununla ilgili soruşturma e, ve bu konuda yapılan tespitler çok çarpıcı. Ayrıca şöyle bir durum da var. Ses kaydı alıyor savcı. Yani ikinci görüşmeye geldiğinde bu hakim e, orada dokuz dakikalık bir ses kaydı alıyor ve o ses kaydında da e, bu anlattıklarımın hepsi yok ama belli bir kısmı var. E, savcının ifadesini e, destekleyen kısımlar olduğunu söylüyor. Hakim ise bu delilin e, ayıklanarak, keserek oluşturulduğunu, kendine bir kumpas kurulduğunu, e, çok uzun bir görüşme olduğunu, sadece dokuz dakikasının verildiğini ifade ediyor. Şimdi bu şikayet, yani aslında bu tablo e, yani olayın korkunçluğunu ortaya koyuyor ama yetmiyor. E, aradan altı ay geçiyor. Bu Ocak iki bin yirmi üçte olan bir olay. Biliyorsunuz altı Şubat'ta deprem oldu. E, ve daha sonrasında ama adliyede bu kaynama devam ediyor deprem sürecinde de. <clears throat> Bir, e, bu sırada başka bir dava var. O başka davada e, bu hakimin başkanı olduğu beşinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde oluyor. Bu olay da şöyle: bir polis var. Polis Narkotik polisi, e, yanında başka bir meslektaşı var. <clears throat> Bir şey aracını durduruyorlar. Bir uyuşturucu zanlısının arabacı aracını durduruyorlar ve e, arama yapıyorlar. Gözaltına alıyorlar aracı kullanan kişiyi. Aracı kullanan kişi e, emniyete götürülürken otomobilini de başka bir polis kullanıyor. Narkotik polisi kullanıyor. Fatih isimli bir polis. E, bu adam araçta bir şey bulunamıyor. Bu adam serbest bırakılıyor. Zanlı, uyuşturucu zanlısı. Sonra e, telefonu dinlenmeye devam ediyor. Telefonu dinlenirken diyor ki ya benim arabadaki paramı çaldı. Yani yüz bin T L bir de yani çok küçük bir para. Bir de e, şeyi çaldı. Parfüm şişemi çalmış polis diyor. Bu dinlemeye giriyor. Tam o sırada bu narkotik polisi Fatih'in yanındaki polis de amirine gidip diyor ki para çaldı Fatih. Bana da vermeye çalıştı. Ee, ve işte bunları iddialarda bulunuyor. Amiriyle birlikte yanındayken WhatsApp'tan arayıp Fatih polisi, narkotik polisine e, kayıt yap, yani şey yapıyor. E, amirine de dinletiyor. Ve orada suçu ikrar ediyor şey Fatih de diyor işte aldım parayı işte sana da vereceğim filan o tarz şeyler söylüyor. Şimdi bu polis hakkında da dava açılıyor, tutuklanıyor hırsızlıktan ve hakkında bir dava açılıyor. O davada beşinci Asliye Ceza'da bahsettiğimiz hakim e, Mehmet Mustafa Şe'nin e, ha, baktığı bir davaya dönüşüyor. Orada da Ayşegül G diye bir duruşma savcısı var. Ya, ifadeler gerçekten korkunç. Yani e, yani yargılama oluyor. Son duruşma e, iddiaya göre Ayşegül G'nin iddiasına göre e, hakim geliyor ve diyor ki bununla ilgili beraat mütalası vereceksin ve kendisine çok ciddi baskı yaptığını söylüyor e, Mehmet Mustafa Şen'in. E, ve kendisinde bakın çok yer burası. Kendisinde dosyayı bilmediğini söylüyor. Yani şöyle düşünün, savcı duruşmaya giriyor, siz yargılanıyorsunuz, sizin hayatınızla ilgili bir karar verecek ve ne olduğunu bile bilmediği bir dosya ile ilgili duruşmalara giriyor. Ve o duruşmalarda, duruşmalar sonunda sizin hayatınızla ilgili bir mütalaa veriyor. Yani şu kadar ceza istiyorum ya da beraat istiyorum, şey istiyorum falan diye. Neyse sonuçta bu hakkında çok sayıda delil bulunan polis hırsızlık suçuna dair beraat mütalası veriyor Ayşegül G. Ee, o şeyden delil yetersizliğinden beraat mütalası veriyor. Hakim ise suçu işlemediği sabit olduğundan diyerek bir e, beraat kararı veriyor. Bu polisin de avukatı yine Mert M. Yani biraz önceki rüşvet olayında gördüğümüz, change olayında gördüğümüz aynı avukat. Ee, ve e, hakim, yani o beraat kararını veren hakim e, şeyde ısrar ediyor. Bunun hiçbir delil yok, buna kumpas kurmuşlar falan diye ısrar ediyor. Ama Ayşegül G gerçekten kendi ifadeleri, yani dosyayı bilmiyor. Yani diyor ki zaten ben dosyalara okumuyor, okumuyordum, dosyaları bana vermiyordu. Ee, bana söylüyordu şu mütalayı ver diye diyor. Ben de hiç bilmedim diyor. Hatta diyor yemek arasında inceledim dosyayı diyor. Ona göre mütalaa verdim. Duruşmada da çok soru sordum diyor. Şimdi e, Bu karar çıkıyor, bu beraat kararı çıkıyor. Sonra bunu Ayşegül G anlatırken adliyede bu soruşturma yürüten savcıyla konuşuyor. O savcı diyor ki ne yaptın diyor, bu kişi hakkında işte rüşvet teklif etmekten başka bir savcıya şey var hakim hakkında. Soruşturma var, senin de başın yanar diyor. Ve bunun üzerine şey e, hakim Ayşegül G gidip başsavcının yanına, komisyon başkanının yanına gidip e, böyle durumu anlatıyor ve birlikte bir tutanak tutuyorlar. Yani aslında o korkusu olmasa iyi onu da yapmayacak yani. Ve onlar tutanak tutuyorlar falan. Ve buradan da bir soruşturma daha açılıyor. İkinci olay da bu. Hakim hakkında bir soruşturma daha açılıyor. Şimdi burada da yanıt hakkını tanımamız lazım. Mehmet Mustafa Ş. diyor ki bu Ayşegül G diyor zaten dosyaları incelemiyordu. Hiçbir şey de bilmiyordu, şey yapmıyordu. Bana geldi, Tarsus'tan geldi. Tarsus Adliyesi'nden buraya atandı. Ve kendisi e, hiçbir e, bilgi birikimine sahip değildi. Aksine sürekli şey yapardı. Dedikodu yapardı. Tarsus Adliyesi'nde bir kadın savcıdan bahsediyor. Onun bir bakanlığı ilişkisi olduğunu söylüyor. Yani hep böyle çok e, oradaki yargı personeliyle ilgili, e, özel hayatları ile ilgili çok ithamlarda bulunduğunu ve kendisini de o hakim şeye savcıya e, çok dedikodu yapıyorsun dediğini, aralarında bundan dolayı bir husumet oluştuğunu söylüyor. Aynı zamanda rüşvet teklif ettiği iddia edilen savcıyla onun bir arkadaşıyla yakın arkadaş olduklarını ve onun için kendisine kumpas kurduklarını iddia ediyor. Ama ortaya şöyle bir tablo çıkıyor. Yani dosyaları bile bilmeyen, dosyalara bile bakmayan e, savcı ve e, ona baskı yaptığı iddia edilen bir hakim çıkıyor. O Ayşegül G de diyor ki bana çok yoğun baskı yaptı. Bunu müte-, beraat mütalası vermem için ama ben yine dosyayı inceledim yemek arasında, öğle arasında. Ona, onun için ben şey beraat istedim diye kendini savunuyor. Yani ortaya maalesef yani bütün şeylerin e, her yanıyla bütün kolonların çürüdüğü, yani bütün dev, yani devlet aygıtındaki çürümenin orada da toplandığı bir yargı sistemi çıkıyor. Ee, tabii burada arada şunu da altını çizmek gerekiyor. Bu ifadelerde bu e, Mehmet Mustafa Şe'nin sürekli alkol kullandığına dair, duruşmalara alkollü geldiğine dair bir vurgu söz konusu oluyor. Yani e, böyle alkol kullandığının altı kalın harflerle çiziliyor bu şey boyunca, soruşturma boyunca. Ama şu da anlaşılıyor. Hem baronun hem avukatların ifadelerinden gerçekten duruşmalara geç geliyor. Gerçekten dosyaları hakimlere, diğer e, üye hakimlere, savcılara vermiyor. Ama böyle yargı sisteminin nedenli e, batağa saplandığı konusunda bize çok fazla fikir veriyor.